Kaydettim ve gözlerim kararmaya başladı. Kararınca malzemeyi kaybettim. Kafamın mevkiyi bildiğimden dolayı kafamdan çözerek yolu bulmaya kaydettim ve böyle yani.
Bir çomak buldum desene.
Bir çomak buldum. Çomakla şey yapıyordum. Yolumu ölçtüm yani. Zikzaklı yerleri.
Şekere bağlı olarak gözlerin herhalde görmemiş, değil mi?
Evet, şekerin yükselmesiyle beraber gözlerim görmemeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve
Bayıldın herhalde sonra.
bayılma da yok. Devam ettim gene yoluma yani. Düşe kalka, düşe kalka.
Hı hı. Hı hı.
Dayımın oğlu denk geldi. Dayımın oğlu nereye gidiyorsun dedi. Eve gidiyorum dedim. Dedi sen ters yöne gidiyorsun dedi. Bekle beni burada dedi. Bekledim. İşini gördü geldi 10 dakika içinde. Motoruna bindirdi getirdi geldi eve yani. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. AFAD mı?
Hı hı.
AFAD'a da köylülerimize de hepsine teşekkür ederim.
Eşim saat 1.30'da evden çıktı. Gece aradık. Köylülerle sağ olsunlar. Bugün işte akşamüstü saat 6'da falan Ayhan, dayısının oğlu Ayhan, Allah razı olsun, o bulmuş, getirdi geldi. Eşime çok memnun olduk. Çok sevindik. Hepimiz çok sevindik. Sağ olsun. Allah razı olsun.